Alo, Gizem Hanım.
Abay Bey? Ee, nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum ama... Boran Bey, size ihtiyacı var sanırım.
Gizem Hanım, önce sakin olun. Siz neredesiniz? Boran yanınızda mı?
Boran Bey ve Sıla Hanım karşılaştılar.
Boran nerede şimdi?
Az önce yanından ayrıldı. Yani pek kendinde değil gibiydi. Ben de ne yapacağımı şaşırdım. En iyisini sizi aramak olacağını düşündüm Abay Bey.
İyi yaptınız Gizem Hanım. Ee, siz neredesiniz şimdi? Ben gelip alayım sizi hemen.
Ben şu an Paşabahçe'deyim.
Tamam. Siz bulunduğunuz yerden kımıldamayın sakın. Ben geliyorum.
Tamam, bekliyorum.
İkiniz birden neredesiniz ya? Aklımı yitirmezsem iyidir sizin aranızda.
Nasıl oluyor da bunca insanın gözü bacımın üstündeyken, sözde onu korurlarken kimsenin bacımın nerede olduğundan haberi olmuyor? Orhan Bey, sizin göreviniz bacımı korumak, attığı her adımdan haberdar olmak değildir. Kimin nerede olduğunu bilmeden canını nasıl koruyacaksınız? Bunun hesabını kim verecek?
Sıla Hanım nerede olduğunu bilmemizi istemezse benim elimden ne gelir Azat Bey? Hem Sıla Hanım özellikle yalnız gitmekte ısrar etti. Ama yine de yanında bir koruma ve şoförü var.
Her bacıma bir şey olsun ben size o zaman soracağım.
Pardon, biraz çabuk olur musunuz lütfen?
Tabii abi.
Efendim Edip Bey.
Emre Bey, rahatsız ediyorum. Ee, Sıla Hanım'la beraber misiniz acaba şu an?
Hayır. Bunu nereden çıkarttınız?
O halde hemen şirkete gelseniz çok iyi olur Emre Bey. Ee, ne biz ne de ailesi sabahtan beri kendisine ulaşamıyoruz.
Bence endişelenmenize gerek yok Edip Bey. Sıla Hanım bize haber vermeden Midyat'a dönmeye karar vermiş olabilir.
Emre Bey, burada herhangi birinden değil, Sıla Hanım'dan söz ediyoruz.
Biliyorum Edip Bey. Ama Sıla koskoca insan. Ne yapacağına biz karar veremeyiz. Başka bir söyleyeceğiniz yoksa kapatıyorum. İyi günler. Orhan Bey, siz Sıla Hanım'ın güvenliğinden sorumlu değil misiniz? Şimdi nerede nasıl olduğunu bilmiyor musunuz? Bu ne rezalet?
Emre Bey, Sıla Hanım yalnız kalmak için ısrar etmeseydi...
Eğer bu durum yüzünden Orhan Bey, Sıla Hanım'ın başına bir şey gelirse sizi ellerimle yok ederim.
Gizem Hanım?
Albay Bey, iyi ki geldiniz. Boran Bey'e ulaşabildiniz mi?
Hayır. Ya bugün tamamen ne oldu bana bir anlatır mısınız baştan lütfen?
Boran Bey biraz yürümek istedi. İşte işleri nasıl yoluna koyacağımızdan, ilerisi için neler yapabileceğimizden filan bahsediyorduk. Sonra Boran Bey olduğu yerde birden çakıldı. Ben önce ne olduğunu anlayamadım. Ama karşımızda duran bayanın Sıla Hanım olduğunu anlayınca...
Gizem Hanım, onun Sıla olduğuna emin misiniz?
Televizyonda Sıla Hanım'ın yaptığı açıklamaları izlemiştim. Hatta ne büyük aşk demiştim. Birbirlerine öylece baka kaldılar. Aşkla, öfkeyle. Ben bir türlü anlam veremiyorum. İnsan hem nasıl bu kadar aşk dolu olurken hem de bu kadar büyük bir öfke taşır yüreğinde.
Ona ben de hala bir anlam verebilmiş değilim Gizem Hanım.
Neyse, Sıla Hanım zaten hasta gibiydi. Hızla arabasına bindi ve uzaklaştı.
Ya burada beklememizin hiçbir anlamı yok.
Ne yapacağız?
Etrafa bakınalım biraz. Olmadı eve gideriz.
Tamam olur.
Tamam.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Neden en beklemediğim anda karşıma çıkıyorsun hep? Ve ben her seferinde elim kolum bağlıymış gibi çaresizce kalıyorum karşında. Neden? Bunu bana neden yapıyorsun Sıla?
Ya nereye kayboldunuz Bedar? El birliğiyle sırayı aramamız gerekirken siz neler karıştırıyorsunuz Allah aşkına ya? Şuraya oturalım, bu kız ne oldu, nereye gitti, başına ne geldi demiyorsunuz yani.
Celil, biz galiba Sıla'mın nerede olduğunu biliyoruz.
Ya nerede olduğunu biliyorsunuz, bana niye söylemiyorsunuz peki? Ben burada kafayı oynatacağım, sizin yaptığınıza bak. Neredeymiş peki, ne olmuş?
Sıla'm doktora gitmiş. Bebesini aldırmaya.
Ne yani? Bacım gebe miydi?
Deme bunu bana Bedar. Bunu bana deme.
Bana bu kadar sevgisiz bakmanı hak edecek ne yaptım Sıla? Seni sevmekten, seni korumaktan başka ne yaptım ben sana Sıla? Bunu hak edecek ne yaptım ben sana Sıla? Şimdi şu düştüğümüz hale bak Sıla.